Ama enteresan, şeytan bize öyle yutturuyor ki nefis heva. Sanki bizim geçmişteki 50-60 senelik, 40 senelik, 30 senelik ömrümüz bizim elimizde gibi sanki. Değil. Bundan sonra da yaşayacağımız 30-40 senelik bir ömür var, o da bizim elimizde değil. Demek benim şu kadar 90 yıllık, 80 yıllık bir ömür şeyim var, hakkım var, o da değil. Hakkı ömrün bir anı seyyale. Doğru mu? Eskiden berberlerde vardı, şimdi fazla göremiyorum. Karşılıklı şeyler, aynalar. 2 metrelik bir genişliği var. 2 metrelik. Ama o aynalar birbirlerine yansımak suretiyle bakıyorsun ki binlerce kilometre gibi bir genişlik hasıl oluyor, değil mi? Enteresan bir şey. Bizde o vehim var. Yalancı aynalar bize ömrümüzü ne yapıyor? 90 sene, 100 sene gibi gösteriyor. Hiç aldanmayalım. Şimdiye kadar bu dünya hiç kimseyle evlenmemiş arkadaşlar. Oldu mu? Herkese göz kırpıyor ama kimseyle evlenmez. Ve gönderirken de ahirete lütfen dahi olsa kabre kadar gelmez dünyalıklarımız. Kimsenin ne fabrikaları, ne atölyeleri, ne de sahip olduğu malları, mülkleri, mücevherleri kabre kadar gelmiyor. Ama onlar için hayatımızı veriyoruz.